Evet, fark edeceğiniz üzere kanalı tekrar aktif kullanmaya başladım. Ama anlattığım konular ilgi çekici olmadığından izlenmelerim fazla yüksek değil. Bu süreci hızlandırmak için bu aralar YouTube'da popüler olan Avatar'ı bugüne kadar baştan sona 8 izlediğim ve en sevdiğim dizi olduğu için anlatıp hem izlenme sayımı arttırıp hem de aradan çıkartmak istedim. O zaman başlayalım. Ha bu arada şu 5 madde işi çok hoşuma gittiğinden bundan sonra kullanmaya devam edeceğim. 1. Hikaye ve mit. Hikayeyi kabaca geçmek gerekirse Avatar Roku'nun yaptığı bir hata sonucu dünya kaosa sürüklenir, Ateş Ulusu tüm dünyayı savaş açar ve dengeyi bozar. Tamam da kim ki bu Avatar yaptığı bir hatayla tüm dünyayı kaosa sürükleyebiliyor? Avatar 4 element kullanabilme gücüne ve ruhlar dünyası ile bağlantıya geçebilme yeteneğine sahip. Denge kurucu ve ruhlar ile insanlar arasındaki arabulucu köprüdür. Her avatar öldüğünde çemberdeki bir sonraki ulusta yeniden bir avatar çıkar. Avatar Roku'nun hatasından ve ölümünden sonra Ateş Kralı Sozin kendi adını verdiği kuyruklu yıldızdan aldığı güçle hava gezginlerini katlederek çemberi kırdı. Daha doğrusu kırdığını sandı. 2. Karakterler. Karakterler o kadar bol ki videoda tek tek anlatsam 20 dakika olur video. Belki sonra bir video serisinde hepsini incelerim. Şimdi kısaca karakterlerden bahsedeyim. Avatar Aang. Bu hikayenin ana karakteri. Ateş Ulusu'ndan kaçarak 100 yıllık uykuya dalan Aang, kaçtığı ve dünyanın bu hali için kendini suçluyor. Bir an önce 4 elementte ustalaşıp Ateş Kralı'nı yenmeyi planlıyor. 100 yılda bir dönecek olan Sozin Yıldızı'nın tekrar gelmesine 6 ay kalması ise işi cidden çetrefilleştiriyor. Katara ve Sokka ise Aang'i uykusundan uyandırdıktan sonra ona bu yolculukta yardım etmek için köylerinden ayrılıyor ve maceraya katılıyor. Yolculuk boyunca Avatar ile yolu kesecek olan Ateş Ulusu Veliaht Prensi Zuko, kaderinin Avatar'a yardım etmek mi yoksa onu öldürmek mi olduğuna karar vermek zorunda. Toph Beifong. Aang'e toprak bükmeyi öğretmek için ikinci sezonda ekibe katılan Toph kördür. Ama üzülmeyin. Bu onu Avatar'ı eğitebilecek kadar iyi bir toprak bükücü yapan asıl neden. Kendisi toprak dışında metali bükmeyi öğrenen ilk toprak bükücü oluyor. General Iroh. Kendisi Zuko'nun amcası ve Ateş Kralı Azulon'un büyük oğlu. Bu Ateş Kralı olmasını gerektirse de kaderin onun için yaptığı büyük planlar tahta geçmesine engel oluyor.
3. Savaşın yıkıcılığı. Tüm hikaye genel olarak renkli bir tonda ilerlese de arka planda yıkım sürekli size hissettiriliyor ve düşmana olan nefretiniz artırılıyor. Bu özelliği benim en sevdiğim yönüdür. Bir antimilitarist ve hümanist olarak savaşın böyle kötü ve yıkıcı gösterilmesi, şiddetin çözüm olmadığının göze sokulması beni çok tatmin ediyor. Savaşın iki taraftan da çok fazla şeyi koparması ise anlatıyı çok güçlendiriyor. 4. Duygular ve benimsetme. Dizinin en kuvvetli yönü kesinlikle duyguları anlatış gücü ve karakterlerin derinliği sayesinde duyguları fazlasıyla geçirmesi. Tüm acı sanki sizin acılarınızmış gibi hissettiriliyor ve defalarca izleseniz bile çoğu sahnede tüyleriniz diken diken oluyor, hatta çoğunda gözyaşlarınızı tutamıyorsunuz bile. Özellikle savaşın en güçlü komutanlarından biri olan General Iroh'un cephede kaybettiği oğlunun ardından söylediği bu şarkı beni her dinlediğimde ağlatıyor. Tabi sadece kötü duygular yok. Dizi saf aşkı da çok iyi bir şekilde hissettiriyor size. Karakterler genel olarak çocuk olduğu için çocuksu bu aşkın hissi kalbinize hep bir ferahlık bırakıyor ve açıkçası o aşka hiçbir zaman sahip olamayacağınızı bilmek kıskanmanıza da sebep oluyor. Bonus: müzikler. Eğer telif yemediyse zaten arkada sürekli müzikleri duyuyorsunuzdur. Bu epik müzikler yeri geldiğinde tonu düşüren müziklerle birleşince çok hoş bir dinleti sunuyor size. Ana temada ise her ulustan bir sembol sesin olması müthiş bir detay ve bu tip detaylar zaten diziyi bize sevdiren şey. 5. Kavgalar ve görsel cümbüş. Özellikle Agni Kai'larda koreografilerin büyüleyiciliği, ateşlerin renkleri ve kullanımları çok hoş. Çizim kullanmanın verdiği rahatlığı sonuna kadar kullanan yapımcılar ise ekstrem figürler ve dövüş sahneleri izletiyor bizlere. Tüm bu dövüşler sırasında ise çizilen arka planın güzelliği size doyumsuz bir izleme keyif veriyor. Tekrar söylüyorum, ben bu diziyi 8 kez baştan sona izledim ve kavgalar büyük ihtimalle en önemli sebeplerden biri. Evet, bu videolukta bu kadar. Anlatılacak ve konuşulacak çok şey var Avatar üzerine. İleride hakkında daha fazla video çekeceğime de emin olabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz izlemeniz gerekiyor kesinlikle. Benim kainatta 10 üzerinden 10 verebildiğim tek yapıttır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyi günler.